Merhaba arkadaşlar.
Ay Allah.
Oyunu bu uçak da çok iyi ya bence. Mehdi'nin uçağı çok iyi. Mehdi'nin uçağı full iyi. Çok pervanesi falan var.
Oğlum ne sandın? Ben uzay roketi yaptım lan resmen.
Evet yani uzay raketine çok benziyor. Bir benim uçağımı görürseniz, bir Mehdi'nin uçağını görürseniz yani.
Hızlı hızlı basayım mı gaza?
Evet bas hadi.
Bastım. Aa, e.
Ya bu ne? Öldük ya.
Kalkan aktif oldu.
Göz değdi Mehdi.
Kalkan aktif.
Göz değdi Mehdi'nin uçağını gördüğünüz gibi.
Lan ne oluyor?
Çok kötü oldu.
Yakıt bitmemişti ama.
Yakıtı bitmedi. Şeye bastığında yani o şöyle kestin ya kırmızı yer.
Roket fırlattım da bir şey olur mu?
Yani. Ya çok iyi gidiyoruz şu an bence.
Oğlum ben roket bile aldım lan.
Kırmızı şeye değmedi. Değme kırmızı şeye.
Lazer biliyorum onu. O bizi öldürür.
İyi gidiyoruz ya bence. Ölmüyoruz ki. Mehdi'nin uçağı çok iyi ya bence. Benim uçağım hiç böyle değil. Aa.
O, ne oluyor lan?
Lan.
Oyunun başına diyor lan.
Burası senin mi Mehdi?
Evet. Bakayım bir dakika.
Ben gideyim kendi yerime, çok kötü oldu. Aa, ne olmuştu öyle orada? Neyse. Ben bir boya alıp pembe yapacağım.
Lan ağzınıza tüküreyim.
Şöyle, aa boya kalmamış. Birazcık para toplayalım.
Geri döndüm. Ben de diyorum niye pulum falan artmıyor?
Bir dakika, müziğin sesini. Bir dakika. Uhuhu. Bu arada teze yani yeni reset yapma sesi geldi. Banlayanda da öyle bir ses geliyor. Uuu. <laughs> Çok gülmeli, çok komik. Ya 30k olsaydı iyi olurdu ya param. 30k olsun ne olur ya. 30k olsun. Liderlik tablosuna bakacağım şimdi. Mehdi birinci ya. Ben ikinciyim bir tane de. Bize.
Ben bir tane inek yapalım diye şunu böyle yapıyorum.
30k toplamaya çalışacağım.
En altta böyle bir şeyler var. Çift yürüyen de füze veriyor o zaman. Şöyle bir balon dağıtıcı falan veriyor.
Oğlum Oğlum ben füzeyin pilotunu aldım lan.
Ben füzeyi alamıyorum ki. Ah. Hiçbir şey dokunmuyorum, ölüyor. Çünkü sürekli yani hızlı. Bir dakika bir bakayım boya gelmiş mi?
Oğlum ben
Hayır gelmiş. Ya benim uçağım çok kötü ya. Mehdi'ninki dayanıklı. Oradan oraya gidiyor. Başlangıçtan. Ondan sonra Mehdi'nin uçağı bu arada düzelmiyor. Bakayım. Ha, evet düzeldi. Mehdi'nin uçağı çok iyi, çok dayanıklı ama benimki çok dayanıksız. Bir başlangıçta ölüyorum yani. O nasıl bir şey ya? Ben anlamıyorum ki. Bu arada bu videodan sonra polis videosu gelecek. İzlemeyi unutmayın. Polis hırsız videosu.
Oldu mu dolu?
Evet arkadaşlar. Neredesin Mehdi? Video bitireceğim.
Oğlum ben geri dönüyorum lan. Hayır. Aşağıdayım lan. Ölüyorum. Öldüm.
Evet arkadaşlar. Bir dakika. Benim yerime gelir misin? Benim yerime. Video bitirelim. Ya benim avatarımın güzelliğine bak. Bunu Mehdi yaptı. Yüzü Mehdi yaptı.
Annem benimkini daha çok sevdi.
Kalın benim. Gel. Tamam gel.
Neredesin ki?
Şöyle bir yer var ya.
Evet, böyle buradasın.
Şu. Zıplıyorum evet. Yanında dur şimdi. Evet arkadaşlar, bu video sona erdi. Bu videodan sonra polis hırsız videosu gelecek. İzlemeyi unutmayın.